Yok, Karadeniz hamsisi olsa en kral canlı oldu. Niye biliyor musun? Akşama başlıyor demek çünkü.
Behiç Bey merhaba.
Merhabalar.
Ütopya Çiçek Evi YouTube kanalından geliyoruz.
Aa, YouTube kanalından mı?
Evet.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dükkanınız çok güzel. Behiç benim yeğenim olur aynı zamanda.
Evet, evet.
Teyzesiyim ben onun.
Çok mutlu olduk buraya ziyarete geldiğiniz için.
Memnuniyetle.
Biz de sizi takip ediyoruz kanalınızı.
Şimdi Tekirdağ'daki arkadaşlarımız buraya gelmek istese nasıl bulacaklar?
Tekirdağ 100. Yıl Mahallesi'nde Sanayi Caddesi'nde yerimiz. Yeni Sanayi Caddesi.
Hı hı.
Yandımet, Cem Market, Demir Market, Destereciler Fırını'nın olduğu cadde üzerindeyiz. Tekira Konakları'nın altındayız. Balıkçı Behiç. Instagram adresimizden de bizi takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Balıkçı Behiç yazdığınızda çıkıyor.
Ben zaten takip ediyorum. Şöyle mezelere bir bakalım.
Tabii ki. Teşekkür ederim.
Burada çok güzel bir akvaryumumuz var. Tekirdağ bugün geldik. Behiç hemen teyze direkt bana gelin dedi balık yemeye. Mekanı çok çok güzel. Çok güzel mezeleri var. Açık ekmek. Balığın yanında olmazsa olmaz şalgam. Muhteşem salataları var arkadaşlar. Şimdi ablamın yanına gidiyorum. Ablam Nuray Karacı.
Merhaba.
Sizin de sahilde dükkanınız var. Karacılar Balık Evi. Oraya da geçeceğiz. Oradan da bir görüntü alacağım.
İnşallah.
Kısa bir görüntü. Paket servisi de var Behiç'in bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hem Getir'den de galiba sipariş veriliyor.
Evet. Paket hem getir hem telefondan paket hem yemek sepeti hepsi
Hı hı. Telefon numarası, WhatsApp sipariş söyler misin?
var. Telefona bakmam lazım.
<laughs>
<laughs> Hemen söylüyorum.
Yiyecek Yiyecek paylaşmayı hiç sevmem ama arkadaşlar yeğenimin tanıtımını yapmak istiyorum.
Balıkçı Behiç.
Gerçekten muhteşem bir mekan. Kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz.
Çeşit çok. Ne WhatsApp telefon numarası?
0533 141 59 00. Arayın, taze taze, çıtır çıtır, elinizi suya sabuna dokunmadan, yağa dokunmadan hazır gelsin kapınıza kadar. Nefis Karadeniz usulü tava, hamsi, istavrit, mezgit, barbun hepsini Karadeniz usulü tava yapıyoruz. Çok güzel çeşit mezelerimiz var burada.
Mezeleri de biraz çektim.
Evet, bu Karadeniz somon ızgara. Çok güzel, nefis bir balık.
Bunlar da karides, tereyağlı karides, güveç.
Güveç. Evet.
Evet, ve Balıkçı Behiç'in yerine bekliyoruz arkadaşlar.